Eflatun sular süzülüyor aynalardan. Damlacıklarında hicranlı yüzün. Ben kapıları aldatıyorum gün be gün. Sen pencereleri. Ben denizlere bakarak martılara yalanlar söylüyorum. Sen gemilere. Sonra liman bilmez korsanlara terk edip ıssız adalara sürüyorsun dizelerimi. Gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum çakıp da kaybolan şimşekler gibi. Gel gör ki önümde hatıralar mahzeni. Parmak uçlarımda paslı çiviler. Bütün zindanları yıkarak birer birer. Gözlerin, gözlerin çağırıyor beni. Gözlerin en soylu atların koştuğu bir bahar gezegeni. Çeşmelerin bakınca gülümsediği, ırgatların göklere yöneldiği, Latince bilenlerin nergiz akşamlarında göllere meydan okuyup, kıyısında şarkılar dinlediği tutkular değirmeni. İnciterek aşk kitaplığındaki bütün harfleri, kirpiklerinde efsane şairlerin mağrur kalemleri. Gözlerin, gözlerin çağırıyor beni. Kaşlarının cilveli bir ahu gibi, ömrümüze düştüğü günden beri. Köleleri ağlattın ey sevda semenderi. Adı konulmamış yıldızlardan koparak, vadilerde biriken yalnızlığım, kalbimi avuçlarına almış tutuyor sana doğru. Çölde bir kuyuya mı bırakayım ellerimi? Geceye otağ mı kurayım buzullar ortasında? Ne yapayım bilmiyorum ey acılar bedesteni. Biraz ateş ve hüzün, biraz köpük ve leylak. Gözlerin, gözlerin çağırıyor beni. Gittim son ışığından bakışlarının. Kırdım kanatlarını bin bir gece masallarında zümrütü anka kuşlarının. Şimdi nasıl da yürüyorum dağlara karşı farkında mısın? Umursamıyorum boğazımda düğümlenen yollar.
Bulutları susturuyorsun söylemesinler diye. Turnaların toprağa dökülen eşsiz definelerini. Damıt kalbini kuşkulu yokuşlardan, kurtul karanlığından fotoğrafların. Her köşede ısırgan edalı kan evleri. Her menzilde Leyla'yı küçümseyen kaktüsler. Ne seni görüyorum hayatın boşluğunda, ne de son anlarında resmini büyütüyor yokluğunla savaşan intihar temrinleri. Gizlenme ardına fesleğenlerin. Bahaneden bıkmıştır bezirganlar, mevsimler. Yüzeyde ve sancılı haykırışlar uğruna derinden ve telaşsız bir uyanıştır şiir. Bu yüzden zehre batmış urganlar gül kokulu. Bu yüzden gözlerine ayarlıdır saatler. O öpüp okşadığın yaprak akkorsa şimdi, kim bilir hangi zaman gönlüme uğramıştır. Kollarına aldığın mutluluk servileri, bana dokunduğunda sessizce ağlamıştır. Simyası bozulduysa dilimin, kelimeler bir volkandan geriye kalan ırmaklar gibi. Bilinmez ki nereden akmıştır yüreğime. Geçerek en azılı köprülerden, duraksız varmak için sevdanın tükendiği ülkeye. Duygularına ölüm yüklüyorum ömrümün. Yaklaştığım her sahil tutuyor ellerimi. Mor bir yangın hercai dalgalar, kum taneleri, çakallar iniyor dağlardan apansız. Ardım sıra gölgeler, gökkuşağı rengarenk uçurtmalar gibi kaplıyor göklerimi. Gözlerin, gözlerin çağırıyor beni. Oysa ben hiç görmedim dünyada gözlerini. Takılmadım engellerine nilüfer bakışlarının. Bir ses beklediysem yankılansın diye evrenimde, kalbinden benim adıma sevdalı bir vuruşun özlemiydi süsleyen sokaklarımı, şehirlerimi.
Gözlerin çağırsa da beni, çağırmadan kalbin çatlayan gözlerimi görmeden, ellerinde hangi toprakların yayılıp hangi tohumların yeşerdiğini, tutunmayacağım zamana dilenci gibi, hala uzaklardan işaret parmağıyla, gözlerin çağırsa da beni, gidiyorum. Adımlarım yüz kurdu, güz kefeni.